Herkese merhaba, Sametion Familya kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar duo versus solo oynuyoruz gençler. Ben tek başıma iki kişiye karşı, yani duoya karşı oynayacağım. Ve direkt e, sinsiye atladık ilk yere. Bu arada videoyu başlamadan önce, bu ne kadar ses ya. Ee, çok teşekkür etmek istiyorum. iki bin aboneye ulaştık cidden. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, evet yani fazla söylenecek bir şey yok. Cidden çok teşekkür ederim ve direkt oyunumuza odaklanalım. Şuradaki silah inmeye çalışalım. Hop. Çok güzel bir şekilde silah aldık. Hemen şuradaki sandığı da açalım. Hmm. White. Dead. <laughs> Hmm. Adam biraz şaşırdı. Ne yapacağını şaşırdı. Nereye gitti lan? Oha! <laughs> Duvarın içinden yürüdüm beyler. <laughs> Garip garip şeyler olmaya başladı ya. Helal, bunu da aldık. Çok iyiyiz. Ne? Nasıl ya? E buradaki adamlar nerede? <laughs> Bu mu vurdu? <laughs> Lan beni de vuracak. Beyler orada iki kilimi çaldı ya robot. Ölmemişler mi lan? Ne oluyor oğlum? What? Arkalayacağız. Anlamışlar. Oh no way man. G G's. on iki canı vardı. yüz yetmiş beş vurdum be. Çok iyi oynadık. Neyse, diğer maçta, diğer e, denemede görüşmek üzere. Evet beyler, maça girdik. Gördüğünüz gibi direkt Mutlu Mahalle'ye atlıyoruz. Duo versus versus solo. Ee, bakalım neler yapacağız. Kaç kill alacağız. Herkese push atmaya çalışacağım. Herkese yani şöyle bir on beş kill, hatta daha fazla yirmi kill bile almaya çalışacağım. Bakalım alabileceğiz mi?
Şöyle direkt nereye atlasak, hangi eve gitsek? Şurada bu, bu planör çok sesli ya ama güzel, hoşuma gidiyor. Oy, bayağı adam var, bayağı adam var. Bu güzel bir şey. Güzel bir şey de işte silah bulursak güzel bir şey. İyi değerlendirmemiz lazım. Ama abi bir silah bulduk, direkt W'muza başlayabiliriz. Tamam, dead. Dead. Tamam, kanka oyundan çıktı. Tamam. Güzel, iki killimiz var. Buradan direkt gidelim, lamaya gidelim. Shield falan çıkar lamadan. Şunu da açalım. Okey. Mini. Nice. Gömelim abi direkt. Şunu ver. Hop. Ee, evet. Lamamızı şuradaki beyefendi açmış. Ne yapıyor orada? Bakalım. Medkit falan basıyor herhalde. Hiç affeder miyim? Affetmem tabii ki de. Aa, bu silah bulumu çok kötü ya. Uzağa sıkmıyor. Şuna bak. Aa, ölmedi ha, öldü. <laughs> Bu silahın bulumu çok kötü. Bazen iyi tutuyor, bazen kötü tutuyor. Artık lamamız da var. Çok güzel. Sen bir öl. Hemen bunu da içelim. Çok iyiyiz. Lootumuz efsane. Herkese push atabiliriz şimdi. Evet, bu bot da herhalde muhtemelen. Full box. Of! Çok iyi değil miydi? Çok iyi değil miydi ya? Abi çok fena yaptım orada bak. Hemen diğerleri, hemen diğerleri. Ee, ver spası abi, ver spası, tamam. Bir şey istemiyorum. Sadece spas istiyorum. Sadece spasımı istiyorum. Ve kill istiyorum. Spas artı kill. Spas artı kill. Başka hiçbir şey istemiyorum. Lazer. White. Bu herhalde yeni kalkmış. Nice. Aynen, yeni kalkan adam bu. Demek ki diğerinin loot'u bundan daha iyi.
Aa, edit yapamadım. Evet. Holy shit. Çok iyiyiz ya. Helal. on kill'imiz var. Çok güzel. Direkt buradan gidiyoruz. yedi yüz matımız var. Kill görevimiz bu değil. Bounty'miz bu değil daha doğrusu ama sorun değil. Tek attım. Bunu bir sallayalım abi. Arkadaşını görelim. Hop. Devam. Nerede arkadaşı? Tamam, ya onu da gördük. Hemen onu da alalım. O nerede ki ya? Tamam, onu boş ver, onu boş ver, onu boş ver. O çok uzak. Aa, başka adam. Bounty'miz. Okey. Bounty'mizi de aldık. Ee, diğeri de orada. Bu muhtemelen bot beyler. Baksanıza, aynen. Bu bot. Bunu da kestik. on üç kill'deyiz. otuz iki kişi yaşıyor. Nereye gitti lan? İçine oturmuş beyler. <laughs> Oğlum ben yer miyim bu numaralarla? Oy lazer. Oy oy. O neydi yine ya? Kanka sen ne yapıyorsun kanka? Sen mini mi basacaksın orada ha? Beni mi vuracaksın sen? Abi <laughs> o nasıl bir lazerdi ya? Fenaydı bak. Helal. Çok iyiyiz. on altı kill'imiz var. Dead. Box. Piramit. <laughs> Oh abi. Bu çok kötüydü işte. Abi oradaki pump'ı kaçırırsan sıkıntı büyük ya. Çok kötü kaçırdık. <laughs> Helal, çok iyiyiz. Devam. Pump'ı kaçırdık orada beyler. Orada e, onu görmediniz. Gözlerini kapattınız değil mi orada? Ben görmedim yani. Ben öyle bir şey görmedim. Gözlerim kapalıydı benim. Şu an çok iyiyiz. İki kaçma operasyonu yaptığımıza göre saldırabiliriz bunlara. Kanka nasıl? Çok vurdu o diğeri bana ya. Ölmedi. Garip şeyler yaşandı. Medkitimizi basmaya başlıyoruz. Basamazsak öleceğiz. O da adamını tutsun, sorun değil.
Ah. No.